Merhaba sevgili dostlar. Hadi bir yolculuğa çıkalım mı? Bir sabah uyandığını ve Norveç'te Preikestolen kenarında durduğunu hayal et. O kadar yüksek bir uçurum ki, sanki bulutlara dokunabilirmişsin gibi hissediyorsun. Manzara mı? Tamamen sihir gibi. Dağlar, su, gökyüzü öyle bir araya geliyor. Şimdi de kendini Bora Bora'da, geleneksel bir tekneyle süzülürken hayal et. Buradaki su o kadar mavi ki, sadece dalgaları ve güneş ışığının dansını izleyerek saatler geçirebilirim. Myanmar'daki Bagan, binlerce eski tapınak ovalara yayılmış durumda. Her birinin kendi tarihi ve sırları var. Buradaki gün doğumu mu? Efsanevi. Türkiye'de Kapadokya'da sıcak hava balonları tapınakların üzerinde süzülüyor. Kanada kayalıklarının güzelliği inanılmaz. Turkuaz göller, karla kaplı zirveler, sonsuza dek uzanan ormanlar. İster yürüyüş yap, ister kamp yap, ister sadece her şeyi içine çek. Provence'ın lavanta tarlaları. Tepeler mor bir denize dönüşüyor. Hava lavantanın tatlı kokusuyla doluyor. Orada durup gülümsememek imkansız. Hiç kuzey ışıklarını görmeyi hayal ettin mi? İzlanda'ya git, Finlandiya'ya git. Gökyüzü yeşil ve pembe tonlarında aydınlanıyor. Şimdi de Türkiye'ye, Kapadokya'ya uçalım. Eşsiz kaya oluşumları, gökyüzünü süsleyen sıcak hava balonları. Güneş doğarken muhteşem manzara eşliğinde çay yudumlamak. Patagonya seni çağırıyor. Buzullar, engebeli zirveler, uçsuz bucaksız alanlar. İster macera perest ol, ister hayalperest ol, ister sadece güzel bir manzarayı seven ol, bu yerler seni bekliyor. Dünyanın en güzel yerleri orada, bazen çok uzakta, bazen de düşündüğünden daha yakın. Yapman gereken tek şey, gidip onları kendin görmek. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.